Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde kategoriler kısmını anlatmaya çalışacağım. Ee, yazılar kısmında kategori eklemeyi göstermiştim. Ee, yazı esnasında kategori ekleyebiliyorduk. Veya biz e, bir site oluşturmaya karar verdik ve kategorilerimizi daha öncesinden belirledik. O zaman biz kategorileri daha yazılarımızı yazmaya başlamadan önce de yazabiliyoruz. Kategoriler kısmını yazılar sekmesinin altında görebiliyorsunuz. Tıkladığımız zaman sol tarafta yeni kategori ekle bölümümüz, sağ tarafta da daha önceden eklemiş olduğumuz kategorilerimiz mevcut. Ee, buradan şimdi kategorimizi ekleyelim. Kategori eklerken bir de ebeveyn seçeneğimiz var. Bu da o kategorinin alt kategori mi olduğunu e, belirtmesini sağlıyor. Örneğin bir kategori belirleyelim. Spor diyelim. Spor kategorisi olsun. Yeni kategori ekledim. Evet, spor kategori eklendi. Yazı kısa ismi diye bir seçeneğimiz var. Buraya anlatmadım az önce. Ee, yazı kısa ismi de şu demek. Bu kategorimiz linklerde nasıl görünüyor? Üst taraftaki linkte, adres çubuğunda nasıl görüntüleniyor? Bununla alakalı bir durum. İstersek biz kendimiz değiştirebiliyoruz. İstersek de burası otomatik olarak onu sağlıyor. Şimdi e, kategorimizi eklemiş olduk. İstersek bir de buna alt kategoriler ekleyelim. Örneğin futbol. Yazı kısa ismini değiş buraya çok fazla dokunmuyorum. Ebeveyn olarak futbol neyin altında? Sporun altında olduğu için yeni kategori ekle diyorum. Evet, gördüğünüz gibi sporun altında futbolu önde bir işaretle alt kategori olarak belirttik. Basketbol. Sporda yine bu şekilde ekleyebiliyoruz. İstersek bunları teker teker silebiliriz. İstersek de toplu bir şekilde hepsini seçip toplu işlemler kısmından silebiliyoruz. Gördüğümüz gibi hepsi silindi. Örneğin e, burada ben bir tane mutfak kategorisi oluşturmuşum. Altında da Çin, İtalyan mutfaklarını oluşturmuşum. Ben bunu e, alt kategori olarak değil de çok fazla Çin'le alakalı yazı yazmaya başladım. Ben bunu normal kategori çevirmek istiyorsam nasıl yaparım? Düzenle. Evet, düzenle kısmımız bu şekilde. Ebeveyn olarak da burada mutfağımız var. Buradan hiçbir deyip Çin'i normal kategoriler şekline getirebiliyoruz. Bakın, Çin artık normal bir kategori. Alt, bir, alt kategorimiz değil. Kategoriler kısmında başka bilmemiz gereken, evet, burada Toplam dediği kısmım var. Toplam dediği kısım şu demek oluyor. O kategoriyle alakalı yazımız var mı yok mu? Örneğin Karadeniz'le alakalı bir yazımız var. Genelle alakalı iki yazımız var ama yemekle alakalı daha önce hiç yazı yazmamışız. Demek oluyor ki bu daha web sitesini oluşturmadan önce kategorilerimizi biz belirtmişiz. Ee, yeni kategoriyi eklemeyi yazılar kısmında anlatmıştım. Yazımızı yazarken de kategori ekleyebiliyorduk. Kategorilerimizi biz sadece yazılar için kullanabiliyoruz. Sayfalarımız için kategori belirtmiyoruz çünkü kategoriler dinamik içerik için olan bir şey. Sayfalar sabit sayfa, sabit olduğu için, dinamik içerik olmadığı için bunlarda kategori diye bir kavram yok. Düzenlemeyi size gösterdim. Şuradan hatta tekrar göstereyim. Düzenlediğimiz zaman isim Güneydoğu, yazı kısa ismini ben belirtmemiştim. Kendisi belirtmişti Güneydoğu diye. Boşluklara çizgi işareti koyuyor ve küçük büyük harfleri siliyor. Eğer e, içinde Türkçe karakter olmayan karakterlerimiz varsa onları da Türkçe haline getiriyor. Gördüğünüz gibi Güney Doğu oldu. Eğer ben istiyorsam bunu istersem kaldırırım. Linkte böyle görünmesini isterim. Ebeveynini istersem kaldırırım. İstersem başka bir siteye ebeveyn olarak verebilirim. Güncelle dediğim zaman bakalım. Evet. Güneydoğu. Evet, bu şekilde olmuş. Gördüğünüz gibi. Kategori eklemek basit. Çok zor bir şey değil. Tabii ama web sitemizin temel, temelini oluşturuyor aslında. Yani iskeleti diyebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.